Ay ışığındaki uyku.
Bir gün Ahmet çok eğlenceli bir gün geçirmişti. Güzel bir ormanda arkadaşlarıyla oyunlar oynamış, yeni yerler keşfetmişti. Ama akşam olmuştu ve yavaşça gökyüzü kararmaya başlamıştı. Ahmet güneşin batışını izlerken yavaşça yorgun hissetmeye başladı. Gecenin huzuru, kuşların şarkıları ve hafif rüzgarla birlikte Ahmet'in gözlerini yummasına neden oldu. Aniden ay ışığının sıcak ışığı Ahmet'in küçük evinin penceresinden süzüldü. Ay her zaman olduğu gibi Ahmet'e mutlu ve güvenli bir uyku vaat ediyordu. Ahmet yatak odasında rahatça uzanıp yastığını başına koydu. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Ay ışığı onun odasında tatlı bir parıltı bırakıyor, odanın her köşesini aydınlatıyordu. Sanki ay ona bir masal anlatıyordu. Birden odasında minik bir rüzgar esti. Ahmet gözlerini hafifçe araladı ve rüzgarın aydan gelen bir hediye olduğunu fark etti. Bu güzel bir rüya için davetti. Ay, Ahmet gel. Sana en güzel rüyaları getireceğim. Bu gece uzak diyarlarda seni bekleyen yeni maceralar var, dedi. Ahmet gülümsedi ve gözlerini tekrar kapatırken yumuşak bir şekilde uykuya daldı. Gözlerinde tatlı bir huzur vardı. O anda ay Ahmet'in rüyasına girdi.
Ahmet rüyasında masal dünyasının derinliklerine yolculuğa çıktı. Renkli balonlarla uçtu, ormanın kuytularında yeni arkadaşlar edindi ve tüm gece boyunca güvenle, huzur içinde maceralar yaşadı. Sabah güneş doğduğunda Ahmet mutlu ve dinlenmiş bir şekilde uyandı. Ay ışığı hala odasında parlıyordu. Ama artık uyandığına göre maceralarını başka bir gün için saklayıp yeni bir günün başlangıcına merhaba diyebilirdi. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.